Bir kadını etkilemenin yollarını hiç merak ettiniz mi? Bugün, kadınların dikkatini çekecek ve onları etkileyecek etkili ve özgün yöntemleri sizinle paylaşacağım. Bu stratejiler, bir kadının kalbini kazanmanıza ve onunla derin bir bağ kurmanıza yardımcı olabilir. Hazır mısınız? Başlayalım. 1. Özgünlük ve doğallık. Kadınların dikkatini çekmenin en önemli yollarından biri, kendiniz olmanız ve doğal davranmanızdır. Sahte davranışlar yerine kendinizi olduğunuz gibi ifade edin. Özgün olmak, kadınların size güvenmesini ve sizi gerçek bir kişi olarak görmesini sağlar. Doğallığınızla parlayın ve rol yapmaktan kaçının. 2. Empati kurma. Empati, bir başkasının duygularını ve düşüncelerini anlamak ve bunlara değer vermektir. Kadınlarla empati kurarak onların duygusal ihtiyaçlarını anlayabilir ve destek olabilirsiniz. Onları dikkatle dinleyin ve hislerine önem verin. Empati, derin ve anlamlı bir bağ kurmanın anahtarıdır. 3. Pozitif enerji yaymak. Pozitif enerji insanları size çeker ve sizi daha çekici kılar. Hayata olumlu bir bakış açısıyla yaklaşın ve bu enerjiyi çevrenizdekilere yaymaya çalışın. Gülümsemek, olumlu düşünmek ve iyimser olmak, kadınların size olan ilgisini artıracaktır. Pozitif enerji, her zaman olumlu bir etki yaratır. 4. Kendine güven. Kendine güven, çekiciliğin temel taşlarından biridir. Kendinize inanın ve bu güveni dışarıya yansıtın. Kendine güvenen bir kişi, başkalarına da güven verir ve bu da çekiciliğinizi artırır. Kendinize olan güveniniz, kadınların sizi daha fazla fark etmesini sağlar. 5. İlgili ve dikkatli olmak. Kadınların dikkatini çekmenin en iyi yollarından biri, onlara karşı ilgili ve dikkatli olmaktır. Onların ilgi alanlarına, hobilerine ve hayallerine ilgi gösterin. Gerçek bir merak ve dikkatle onları dinleyin. Bu, kadınların kendilerini özel hissetmelerini sağlar ve size olan ilgilerini artırır. 6. Mizah ve eğlence. Mizah anlayışı, kadınların kalbini kazanmanın etkili bir yoludur. Komik ve esprili olmak, hem sizi hem de çevrenizdekileri rahatlatır. Ancak mizahın doğal ve zorlamadan uzak olmasına dikkat edin. Uygun durumlarda yapılan espriler, aranızdaki bağı güçlendirir. Sonuç: kadınları etkilemenin yolları arasında özgünlük, empati, pozitif enerji, kendine güven, ilgi ve dikkatli olma ile mizah yer alır. Bu yöntemler sadece kadınlarla ilişkilerinizde değil, hayatın her alanında daha başarılı ve mutlu olmanıza yardımcı olacaktır. Umarım bu ipuçları size ilham verir ve hayatınıza olumlu bir şekilde yansır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, size iyi şanslar.